Gidin.
Herkese selam arkadaşlar. Duymuyorum, şöyle chat'e yazalım. Arkadaşlar zaten videonun başlığı da böyle olacak arkadaşlar. Bir de shit bas, shit bas. Mustafa abi sen yol falan yaparsın artık değil mi? Shit bas, shit yapmaya çalışırsın.
Tamam.
Benim yaptığım gibi. Belki yaparsın, bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bir an takımı eleyelim, sonra videonun başını yapmaya başlayalım. Şöyle bir yan takımı eleyelim baştan. Arkadaşlar eleyemedik. Birincisini götürdük, ikincisini eleyemedik. Ya oğlum seni niye orada bekliyor? Mustafa'yı dalsana.
24 tane.
Dalsana takıma. Mustafa'yı niye olsun? Niye kaplıyorsun onu?
Şey, daha güçlü olsun. Çakma obsidyen.
Onlar veretler için sen de veret misin yoksa?
Biraz.
Biraz veretsin. Harbiden böyle bir çocuk görmedim.
Abi ben elmasa gidiyorum.
Aşağı attım adam. Öldü mü? Lan! Selam bek. Vah. Neyse sen elmasına git. Bir sonlarda yaparız arkadaşlar. Normal şimdi Bedwars maçına devam edelim. Şimdi şöyle ya. Sen de her yere blok koyuyorsun. Kurtuluyorsun ama. Böyle şey mi olur?
Nasıl ya?
Kırmızı yatağını kırdım.
Tamam 12 zümrüt var. Abi 12 zümrüt var.
Olur, bana da bir elmas çekersin artık.
Sana da çekelim, bana da. Oy.
Yeşilin yatağında kırdım.
Abi ben elmas set koydum.
Ve sorun yok, vuramadım.
Normal sandığa da altın zümrütü koydum. Çok geliştik. Oha ne ara eğlendi bunlar. Abi gri geliyor ama alev topuyla etkisiz hale getirdim.
Hı hı.
Gri geliyor abi.
Tamam. Tamam. Bir şey olmaz. Tamam, ben senin yatağını da kırıyorum. Ben adamlara yatak bırakmıyorum lan. Ne oldu aga? Evet, bir şey mi olmuş? Bir şey mi olmuş aga? Evet, bir şey mi olmuştu? Evet, bu adam da bitti. Bir tane altı elma.
Takım elendi. Ha.
Oğlum ben takımı eleyip duruyorum, farkında mısın?
Evet.
Arkadaşlar bu normal Bedwars maçı olacak.
Gri zaten elendi. Bu arada arkadaşlar video çekmeyle PvP'mi bayağı bir güzelleşti.
Harbiden oğlum. Arkadaşlar bu güzel bir Bedwars maçı olsun. Düzgün Bedwars maçı olsun.
Evet.
Bence hiç karışmayalım. Ben şu moru öldüreceğim.
Ben TNT koruması yapıyordum. TNT atıyorlar ya. Alev topu koruması da yapacağım. Bu çok iyi.
Hadi ölmeyeceğim. Hayır ya, öldüm. Durun. Bir durun arkadaşlar 2 dakika. Bak. Burada birazcık AFK kalacağım. 2 dakika falan. Tamam.
Şuraya koy. Tahtalarla istediğini.
Bu arada ejderhayı bekleyebiliriz arkadaşlar.
Yok.
Çünkü iyi bir mekana denk geldik. Açık mekanda zaten ejderha beklemiyoruz. Abi ben elmas toplamaya gidiyorum yine.
Olur.
Mor elmas set olmuş.
Biz zaten elmas
Ve yatağı. Ne geliyor lan? Mor. Gri. Gri eğlenmesi var mı? Tuzak.
Kör ettim. Ah be.
Abi bak.
Lan. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim.
Ne?
Birazcık troll. Mor seni trolledi oğlum. Ben seni trolleyecektim ya.
Nasıl?
Abi niye ben seni trolleyecektim? Mor seni trolledi.
Bu arada mor makro açmış full. Ha, gri kaldı bir tek.
Makro niye <laughs>
Gri de iki kişi. Abi bu arada gri çok kötü oynuyor. Ama demir set hala. Ben gri morların base'inde.
Tamam. Şöyle ben bitiririm ya bunları. Ezdim.
Diğeri de elmasın orada. Kendi base'lerine gidiyorlar.
Tamam, ben de onların base'lerine gideyim.
Neyse ben kendimi birkaç saniye susturacağım.
Ha, birisini bitiririm bunu. Mal griye ne oldu? Griye ne oldu gerçekten? Tamam. Şöyle bir şeyler yapmayayım. Tamam arkadaşlar, şimdi biz bu griyi eleyememiz lazım. Bir maç kazanalım. Değil mi? Var troll diyemedik. Bir maç kazanalım. Kazanırsak da güzel olur. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Niye benim götümü bana rastgele yerlerde dolaşıyorsun? Tamam, şimdi biz şu elmas setli olanı öldürelim ve bitirelim bu maçı. Hadi gelsene. Mal ya, harbiden mallar ya. Arkadaşlar biraz kolay oldu maç.
Easy peasy lemon squeezy.
Neyse. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone olup da izlemeyi unutmayın ve görüşmek üzere. Bye.